Van Gölü'nün misafirleri bu yıl erken geldi. Bitlis'in Tatvan ilçesinde sıcaklığı mevsim normallerinin altında seyretmesine rağmen Van Gölü'ne martılar akın etti. Kar yağışı ile birlikte martıların ve kargaların bir arada görüntülenmesi seyrine doyumsuz görüntüler oluşturdu.
Van Gölü'nün misafirleri bu yıl erken geldi. Bitlis'in Tatvan ilçesinde sıcaklık mevsim normallerinin altında seyretmesine rağmen Van Gölü'ne martılar akın etti. Van'da her yaz göl kenarını cıvıltıları ile şenlendiren kısa gagalı ve yuvarlak başlı profile sahip olan Van Gölü martıları havalar soğuyunca sıcak yerlere göç ediyordu. Cemre'nin düşmesine rağmen sıcaklığın mevsim normallerinin altında seyrettiği bölgede martılar Van Gölü'ne geldi. Kar yağışıyla birlikte martıların ve kargaların bir arada görüntülenmesi seyrine doyumsuz görüntüler oluşturdu.
Şansıma göl üzerine çıkan martıları gördüm. Çok güzel görüntüler oluşturdu. Tabii biz de bunu kaçırmayıp fotoğrafladık. Fotoğraflarımızı da kendi sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıp halkın beğenisine sunacağız.
Bu manzarayı kaçırmak istemeyen fotoğrafçılar ise Tatvan sahiline gelerek bol bol fotoğraf çekti.